Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün squishy yapıyoruz.
Hem de neyden yapıyoruz? Hangi hayvanı kullanıyoruz?
Dinozor.
Evet. Şimdi biz dinozorlarımızı boyadık. Şöyle gösterelim. Son dinozoru Yamaç boyuyor. Birazdan onları etrafından keseceğiz.
Ve bantlayacağız. Squishy olacak.
Evet. Bakalım, heyecanla bekliyorum. Nasıl yapacaksın? Merak ediyorum. Bitti mi?
Hayır.
Hadi biraz hızlanalım, hemen orasını boyayalım. Zaten keseceğiz ya, kenarlarından kaçsa da çok da bir şey fark etmez.
Tamam.
Oraları keseceğiz nasıl olsa.
Nereden?
Hadi biraz hızlı boyamanı bekliyorum. <laughs> En çok sevdiğin şey ne Yamaç senin? Boyama mı? Oyun oynamak mı?
Sulu boya.
Sulu boyayı mı çok seviyorsun?
Hı hı. Hani gözü kayboldu.
Olsun, gözleri de siyah olsun. Olur mu?
Ama gözü kayboldu ya.
Olsun ya. Bunun da gözü böyle olsun. Hadi orayı da bitir bakalım. Bitti mi? Sen demek en çok sulu yap- boya yapmayı seviyorsun. Parmak boyayı sevmiyor musun?
Hı hı.
Gerçekten mi? Parmak boyayı daha eğlenceli aslında. O hoşuna gitmiyor mu?
Hı hı.
Neden?
İşte mi?
Hayır, neden sevmiyorsun? Ellerin kirleniyor diye mi?
Ya hiç. Evet.
<laughs> Evet. Hadi al bakalım makasını. Kesmeye başlayalım. Bırakalım fırçamızı. Evet. O kurusun Yamaç. En son boyadığın. O kurusun, olur mu? Onu kesmeyelim şimdi. Onu kenarıya koyalım. Oradan başka al bakalım bir tane. Seç birini, seç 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 seç. <laughs> Tamam.
Buna.
Ondan başla bakalım kesmeye.
<laughs>
<laughs> İstersen bak şöyle küçük bir makas da getirdim. Bunu da kesebilirsin.
Olur. O da senin olsun, sen kesmeyeceksin.
Ben de keseceğim. Şimdi biraz seni böyle keserken çekeyim, durduracağız. Sonra bütün dinozorları kesip karşınıza tekrar geri geleceğiz. Değil mi Yamaç?
Hı hı.
Bakalım Yamaç nasıl kesiyor.
<laughs> Önce tırnağından başladım.
Görelim biz de. Öyle mi? Bunda daha kolay oluyor sanki, değil mi Yamaç?
Evet. Hem makas görünmüyor, bakar mısın?
Evet. Kes bakalım. Arkadaşların da görsün.
Ne yapıyorum ben?
Yahu.
Hadi şimdi biz bunları kesip geliyoruz arkadaşlar.
Başladı mı?
Şimdi biz kesme işleminin çoğunu bitirdik. Yamacın elindeki kaldı. Şöyle elindekini göstererek kes. Biraz aşağı doğru. Evet. Evet.
Böyle mi keseyim?
Kendine doğru döndür. Böyle. Ama şöyle tut ki biz de görelim buradan. Yoruldun mu? Parmaklarını yordu mu dinozor biraz? <laughs> Ne kadar ciddisin. Sinirlendirdi mi seni yoksa?
Şunu şöyle yapsam.
Evet, olabilir. Nasıl rahat edersen. Bakayım. Evet.
Bak şurası açık kalmış.
Hmm, orayı tekrar bantlamamız lazım. Bitti mi o?
Hı.
Bize de göster.
Göstermeyeceğim.
<laughs> Dinozoru göster.
Göstermek istemiyorum.
Sürpriz mi yapacaksın bize?
Evet.
Bitti mi?
Hı hı.
Tamam, onu bana ver. Açık yerlerini bantlayayım ben onu tekrar. Ver bakalım. Neresi açık dedin? Elinin olduğu yeri bilerek açık bıraktım burayı.
Neden?
Oradan poşet sokacağız.
Hı. Oradan poşet mi?
Evet.
<laughs>
Hadi otur bakalım.
Uy.
Uy. Şunu alıyoruz. Hani nerede poşetlerin? Şu poşeti al bakalım oradan. Küçük maymun seni. Biraz yırtman gerekecek sanırım.
Niye?
Poşet kes.
Kendi parmağımı keseceğim anne. Keseceğim. Keseceğim.
Diğer makasımız nerede Yamaç?
Bilmiyorum anne. Anne.
Efendim.
Bu arada arkadaşlar da seviyor muymuş bu sulu boya yapmayı?
Onlar da yorum yazsınlar o zaman. Biz de yorum okuyalım. Şimdi buradan Yamaç. Yavaş yavaş bakalım. Koymaya deneyeceğiz.
Ama oradan koymaz o.
Bir dakika.
Şimdi bir tanesini yapmaya başladık. Kenarlarından şöyle gösterelim Yamaç. Böyle kenarlarından bantladık, boyadık, kestik. Şimdi içine Yamaç poşet geçiriyor. Tamam mı? Sığdı mı içine?
Sığdı.
Şimdi kalan yerini de bantlamamız gerekiyor. Sen bantlayabilir misin?
Ben. Evet.
Gerçekten.
Arkadaşlar siz de seviyor musunuz sulu boyayı yapmayı?
Ben şöyle vereyim sana. Ya da sen tut, ben bantlayayım mı?
Hı hı.
Başka neresi açık?
Şurası. Ve tamam. Şurası da açık anne.
Bitti mi?
Bak.
Şurası mı?
Evet. Bir de şu kuyruğunu.
Bak şu elinin olduğu yerler açık.
Bir de sana bir tane daha göstereceğim yer var.
Öyle mi?
Aha.
<laughs> Sen tut bakalım, şu son kalan yerdi sanırım göstereceğin yer. Şurası mı Yamaç'cığım?
Evet.
Bize doğru çevir dinozoru.
Şöyle.
Hı hı. Şimdi göster bakalım dinozoru.
Hani göstereceğim ama şurası da açık kaldı.
Tamam, o kadar bir şey olmaz. Dinozorumuzu göster. Sık bakalım şöyle, yumuşak mı? Evet, çok güzel. Güzel oldu değil mi?
Evet.
Şimdi diğerlerini de doldurup gelelim.
Hadi.
Burada bir dinozorumuz daha bitti. Onu da gösterelim. Göster bize.
Şöyle.
Çok güzel oldu bu siyah. Değil mi Yamaç?
Evet.
Siyah dinozor. Ben çok beğendim.
Ben şöyle yapıyorum. Gidiyorlar.
Buluşsunlar bence, birbirlerine gelsinler.
Tamam.
Hayır, bu tarafa çevir bize doğru.
Şöyle mi?
Evet. Bunu da böyle tut. Bak o zaman ikisi de bize bakıyor. Gördün mü?
Dur şuradan şöyle gidiyorlar.
Tamam. Konuştur bir de onları.
Benim arkadaşım ne yapıyorsun? İyi, sen de ne yapıyorsun?
Nereden geliyorsun dinozor kardeş?
Sen nereden geliyorsun?
Ben arkadaşımla oyun oynamaya gitmiştim. Oradan geliyorum.
Aa, ben de arkadaşımla oyna, oynamaya, oynamaya gitmiştim.
Hadi o zaman şimdi beraber oynayalım.
Çok eğlenceli, güzel bir video oldu. Siz de böyle squishy'ler yapıp oyunlar oynayabilirsiniz. Değil mi Yamaç?
Evet.
Beğendin mi bu etkinliği? Hoşuna gitti mi? Dinozorları bize çevir. Arkadaşlarına hoşça kal de.
Hoşça kal.
Görüşürüz. Ne diyorduk Yamaç?
Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı unutmayın.
Hoşça kalın.